Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, oyun tanıtacağız. E, Roblox'a girip de bizim bir tane oyunumuz var. Ben şu anda admin olarak çekiyorum. E, pat, patronum Em- Emre bana da öğretti. Birazdan size sesini duyacaksınız. Hatta şu anda veriyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığımız yani yaptığımız oyunu göstereceğim. Yani pek güzel olduğunu sanmıyorum ama yine de bir şeyler denemeye çalıştım. Bu oyunda öncelikle bir parkur oyunu. Ama bu oyunda bu oyunda işte modunuz oluyor. Yani benim adminim, her adminim bana oyunda yardımcı oldu yapmama, ona için buradan teşekkür ediyorum. Ben pek konuşmayacağım. Oyunumuzun özelliklerine geçeceğim. Oyunumuzda herkese mod verilecek. Giren herkese mod verilecek. Yani ama mod, mod verdikçe böyle kill al gibi vesaire şeyler yaparsanız ceza verilecek. Yani ban gibi şeyler verilecek. Küfür de ban sebebi. O yüzden küfür etmenizi önemli. Evet. Şu an adminimi adminimin küfür etmesini istiyorum ama öyle küfür de atıyorum, örnek olarak mal desin. Haşa ben demem. Mal de adminim. Adminim. Gördüğünüz gibi mal dedi. Biz de yanımızda şimdi lütfen al konuş san argolu konuş yın diye uyarı yapıyoruz. Eğer ki küfür etmeye devam ederse mal be. Admin. Adminim tekrar mal diyebilir misiniz? Sonra geliyorum. Bunu belirtmemek için C M D Command bar yazalım.
Sonra geliyoruz team'e akıllanması için. Sonra buradan şimdi arkadaşımıza ceza olarak bir gün yirmi dört saat banı vereceğiz. Ban yazdığımızda arkadaşımız ban yedi. Fix parantez. Bir gün ban yedi. Gördüğünüz. İşte böyle küfür edenlere böyle ceza vereceğiz ve herkese modu vereceğiz. Admin alınır ama şu an alınacağını sanmıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz. Lütfen kanalıma abone olun. Videoya like atmayı unutmayın.